Aristonun vaktinde taze tutmazsanızda işin değil mi bu adam? Duza içinde. Duza gitken. Üç filde dört part tuttu su. Şundan içi? buzlap gitken. gitti? Duza mı? Duza mı? Ne demek zekin vaqtida qaramasangizlar portlab ketadi portlab yorilib ketadi yorilib ani ahvoli an buni ahvoli bir yilda bo'lgan ahvoli shu uch filtrdan o'tib borib turibdi suv shunday ahvol bo'lgan ichii bir dörtgen düzde vay vay